Merhaba arkadaşlar. Bugün okulumuzun ilk günü. Tahtamız hazır. Bakalım tahta kalemlerimiz. Bu hepsi hazır. Bunu da çiğ olarak kullanacağız. Tahtayı silmek için silme bezi olarak kullanacağız. Hepsi hazır. Bu da masamız, sıramız. Ah, galiba öğrencilerimiz geldi. Hemen kapıyı açıyorum. Ha! Dur dur dur. Bu kadar oyuncakla sınıfa giremezsin. Hayır, bağırmak yok. Çabuk oyuncakları bırakıyorsun, öyle geliyorsun. Hadi. Bakalım bakalım şimdi kim gelecek? Bekliyoruz. Ah İlknur, hoş geldin derse.
Hoş buldum.
Ah Ahsen, sen de derse hoş geldin.
Hoş geldin.
Oyuncakları bıraktın mı? Hadi oturun bakalım. Şimdi derse başlayacağız.
Evet.
Şimdi ilk dersimiz çocuklar. Hemen tahtaya yazıyorum.
Acaba ne ilk dersimiz?
İlk dersimizi yazıyorum arkadaşlar.
Öğretmenim. Öğretmenim.
Efendim İlknur.
Bakın ben ne kadar güzel resimler çizdim.
Bakalım.
Ben de.
Dur bakayım, inceleyeyim. Getir. Wow, gerçekten de güzel çizmişsin. Bu da kıyafet.
Bir de bakayım.
Wow, bu da çok güzel.
Bunu ablam da çizdi değil mi abla? Evet, bu da bunu Ahsen de çizdi.
Bunu da Ahsen beraber mi çizdiniz?
Evet. Abla. Ahsen'de de vardı, Ahsen boyadı.
Hmm. Hepsini çok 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 güzel.
Ab, abla bunu.
Bu da yukarıdan mı bakıyor?
Abla bunu.
Evet. Bu da ters duruyor.
Ee, bunu.
Çok güzel çizmişsin. Hadi şimdi onları çıkart.
Boyayayım mı aşağı?
Dersi kaynatmak yok. Ben, Ahsen belki boyama dersi yaparız. Boyama dersinde boyayabilirsiniz.
Evet, boyama dersi yapalım.
Tamam. Hadi şimdi çıkart sen de defterini.
Benim boyama şeyim yok ki.
Şimdi tahtaya sorular yazacağım, tamam mı?
Anam.
Bakalım bunu kim bilecek? Siz de kendi defterinize yazın, tamam mı? Çok zor soracağım. Çok zor, bileceğinizi kesinlikle inanmıyorum ama yine de soracağım. Özellikle İlknur, sen bakalım yapabilecek misin? Çok merak ediyorum. Çok zor oldu ya. İlknur bunu yapabilecek mi?
Bunu sonunu bilirsen.
Şaşırtmacalı sordum arkadaşlar. Bakalım İlknur yapabilecek mi? İlk olarak dediğim gibi İlknur seni çağırıyorum. İlk soruyu sen yapacaksın.
Tamamdır.
Hadi gel yap bakalım. Yapabilecek misin?
Hmm.
Hmm. Hmm. Üç kere beş kaç acaba?
üç kere beş mi diyorum orada?
E boyama yap.
Üç beş daha.
E boyama yap.
Evet. Kaç ediyormuş?
Dokuz.
dokuz mu? Emin misin dokuz olduğuna? Yaz bakalım kaçsa.
Hayır. Sekiz.
Şimdi Ahsen'i çağırıyorum. Ahsen, sıra sende. Hadi gel bakalım. İlknur kalemi Ahsen'e ver.
Al bakalım Ahsen.
Gel bakalım. Ahsen üç ile dört kaç eder?
Diyelim ki Ahsen'cim, hayır bekle. Bak ben öğretirim.
Ama istediğimi yapıyorum.
Bak burada benim
İstediğimi yapayım.
üç tane
İstediğimi.
İlknur ama derse müdahale edemezsin. Şimdi sen onları bırak, Ahsen yapacak.
İstemem. İstediğimi.
Evet. Yaptın mı Ahsen?
kendi baş harfini yap.
A yaptı <laughs> Ahsen. Hayır İlknur, Ahsen A yapmadı. Şunu silersek ne oluyor? yedi oluyor. Ahsen gayet doğru yaptı. Ahsen sana da beş veriyorum. Şimdi çekil. Yerine oturabilirsin. İlknur hadi gel. Diğer ikisini de sen yap bakalım. Ahsen'e çok karışıyordun ya.
Ee,
Topla bakalım kaç?
dokuz.
dokuz mu? Diğeri?
Ee, on.
on. Aferin İlknur, şaşırtmacalı yaptım ama kanmadın. Hepsi toplamaydı, sondaki çarpma. İlknur onu yapabildi. Aferin, otur şimdi yerine.
Bırakayım.
Hadi bırak bakalım. Şimdi yerine otur. Şimdi size soru soracağım. Onları yazın, tamam mı? Ali'nin,
Ali'nin
evet Ali'nin yedi kalemi var. Üçünü Mehmet'e verdi.
Mehmet'e verdi.
Evet. Ali'nin kaç kalemi kaldı? Şimdi cevapları söyleyin bakalım. İlknur, bu bir sözlü. Hadi gel. Bunu bize tahtada söyleyeceksin cevabı. Sana üç tane soru soracağım. Üçünü de bilirsen sana beş vereceğim matematikten, tamam mı? İlk soruyu biliyorsun.
Ama bende beş var.
Cevabı kaç?
Bende beş var.
Seni de kaldıracağım.
Bende de beş var.
E, beş.
Ama istediğimi yapayım, istediğimi.
beş.
Hayır dört. Dört.
İstediğimi yapayım.
İlkini İlknur.
İstediğimi yapayım.
Tamam anneciğim, şimdi sen otur.
İstediğimi yapayım.
Aa, sen çok şımarıyorsun.
Ama
Öğretmen parmak kaldırmadan konuşmak yok.
özür dileyim.
Öğretmenim.
Öğretmenim.
Tamam, şimdi yerine geç. İlknur, sana otur demedim. Ben bana söylemeden oturduğu için cezalısın. Kalk tahtaya.
Üf ya.
Tek ayağını kaldırıyorsun.
Ben otur dediniz.
Hayır, Ahsen'e otur dedim. Şimdi tek ayağını kaldır. Yaslanmak yok. İlknur yaslanma. Gel biraz böyle. Tamam. Sen cezalısın, öyle kalacaksın. <laughs> İlknur. Ceza daha çok oldu. Şimdi iki ayağını birden kaldır.
Ne?
<laughs>
Ben?
Tamam tamam, hadi cezan bitti. Geç yerine otur. Şimdiki dersimiz ne çocuklar?
Ne?
Ne?
Resim dersi. Hadi defterleri kaldırın matematiği. Şimdi İlknur'u madem o kadar güzel resimler yapmış, onları boyayalım. Aa, sen seç bir taneyi.
Bu senin olsun.
Hayır, ben de bunu istiyorum.
Hangisini istiyorsun Ahsen?
Hmm,
Hmm.
bunu istiyorum.
Tamam, İlknur sen de bir tane seç.
Ben bu Hello Kitty istiyorum.
Tamam. Hadi şimdi boyama yapın.
Veya Hello Kitty'nin arkadaşlarını istiyorum.
Tamam, hangisini istiyorsan. Şimdi onu boyayacaksınız. İlknur çok dağınıksın, çok. Bakalım Ahsen.
Oraya getirmeyi.
Hadi şimdi. Ahsen'in İlknur boyayı unuttuğu için Ahsen boyalarıyla kullanacaklar değil mi İlknur?
Hı hı.
İlknur alta bence defter ya da kitap koy. Daha sağlam boyarsın. Ahsen siyah mı boyadın kız? Şimdi hangi renge boyayacaksın?
Yerlerine yapacağım.
Rengarenk.
Hı?
Her rengi boyayacaksın.
Evet.
Boya bakalım, hepsini çok merak ediyorum nasıl olacak. Ah, şimdi sarıya boyadı. Şimdi de mavi. Boya bakalım Ahsen nasıl olacak. İlknur sen nasıl boyuyorsun? Aa, yine başladın.
Böyle.
Bakalım kimin resmi güzel olacak. Resmi güzel olana A artı vereceğim. Şimdi siz bunları yaparken ben de size sınav kağıdı hazırlayacağım. Dersin sonunda size sınav yapacağım, tamam mı? Siz boyamalarınızı yapın hemen. Wow, Ahsen bitirmişsin resmini. Kız çok güzel yapmışsın. İlknur seninkine bakayım. Wow, İlknur sen de bitirmişsin. Hadi şimdi resimleri bırakın, üçüncü derse geldik. Bu da son dersimiz, tamam mı? Şimdi size sınav vereceğim. Onu da mı boyamak istiyorsun Ahsen?
Evet.
Tamam, beş dakika boya, sonra da sınav yapacağız. Ahsen hızlıca bunu da boyadı arkadaşlar. Şimdi sınav. Masanın üstündeki her şeyi toplayın. Hiçbir şey kalmasın. Kopya çekmek yok. Bir kalem ve silgi kalacak masanın üstünde. Başka bir şey de görmek istemiyorum.
Bakın.
Bak.
Ah, Ahsen ayıcık mı?
Evet.
Telefonlu ayıcık. Ama okula telefon getirmek yasak.
Aa!
Onları çabuk kaldırıyorsun.
Ben de ne getirdim biliyor musunuz?
Ne getirdin bakayım? Kalem mi? Renkli kalemlerden mi getirdi acaba İlknur? Çok... Aa, İlknur! Tablet getirmek çok yasak.
Evet.
Aferin Ahsen, su için tik aldım benden. Suyu getirebilirsin. Ama İlknur?
Oyun oynayacağım.
Hayır. Bunun için sana ceza bile verebilirim. Şimdi kaldırdınız mı? Hadi sınav yapıyoruz. Şimdi ben kağıtları dağıtacağım. Her şeyi kaldırdıysanız. Kalemle, evet, şimdi bakalım. Bu İlknur'un...
Bakın.
Ha, İlknur sen ne yapıyorsun?
Bakın.
Gösteriyorum.
İlknur çabuk onu bırak. Çabuk.
Bakın.
Ahsen hayır ya. Biri oyuncak getirir, biri ruj getirir.
Hayır, bu, bu pompikler.
İlknur şunu bırak.
Bu pompikler.
Ceza vereceğim yoksa.
Bu pompikler. Bu pomp.
O da popit mi?
Evet.
Ben de güneş bulacağım.
Ahsen bak bakalım, bu senin resminde on tane küçük küçük güneşler var. O güneşleri bul, kalemle işaret, işaret içine al. Tamam mı?
Tamam.
Yuvarlak daire içine al.
Tamam.
Al kalemini.
İlknur seninki de biliyorsun değil mi?
Biliyorum, yazıyı bulacağım.
Evet. Hadi bul bakalım orada ne yazıyor. Onu şimdi Ahsen daire içine al. Bak şöyle yapacaksın. Bunu buldun ya. Böyle işaretleyeceksin. Tamam mı? O bir. Başka ilk Ahsen yapıyor galiba. İlknur biraz zor bulacak. İlknur istediğini yazabilirsin. Evet, Ahsen ikinciyi buldu. Ahsen aferin kız. Çok hızlı bulabiliyorsun.
Bu.
Aferin kız, Ahsen üçüncüyü buldu.
Kış buldum.
Bu.
Dört. Evet. Ahsen en büyük güneşi buldu. Başka?
Anne.
Beş. İlknur bul bul.
Kış buldum.
Bu.
Altı. Bütün harfleri bir yere yaz, sonra birleştir.
Bu.
Yedi. Evet.
K I Ş
Başka? Ahsen'e şu anda odaklandım.
Bu.
K N.
Yap bakalım. Başka?
Bu.
Onu da çiz. Bakalım Ahsen kaç tane buldu? Bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz.
Burada ne yazıyor ya?
Ay dokuz. Ahsen bir tane güneşin kalmış. Ahsen bir tane güneşini bulamadın. Hadi bul. Arkadaşlar siz bir tane güneşi bulabildiniz mi? Nerede?
Dur bir dakika, ben buldum galiba, buldum.
Nerede? Ahsen bulamadı. İlknur hadi sana bir kolaylık yapacağım. Bekle. Çünkü seninki bayağı zor oldu seninkine göre, farkındayım. Şimdi
Eba.
al İlknur, şöyle bir yazı gelecek, arası boşluk, tamam mı? Ona göre bul. Ahsen sen bulabildin mi?
Ah, sonunda buldun mu onu da? Evet arkadaşlar, Ahsen bitirdi ve ilk Ahsen bitirdiği için Ahsen'e her bir güneş on puan değerindeydi. on tane güneş bulduğu için Ahsen'e kaç veriyorum arkadaşlar?
Yüz.
Tabii ki de yüz. Ahsen sınavı yüzle geçti. beş aldın Ahsen, tebrik ederim seni. İlknur sen ne buldun? İlknur bayağı bulamadı arkadaşlar. İlknur'unki bayağı zor olmuş.
Bakayım.
Ah, Ahsen ışıklı kalemi mi var senin?
Hı.
Hmm, seni gidi yaramaz. Böyle şeyler okula getirmek doğru değil. Ama hadi bu seferlik bir şey olmaz. Hadi bakalım İlknur. Sen kaldın. Onu buldun, onu buldun, onu buldun. Onu buldun, buldun. Evet, İlknur bütün harfleri galiba buldu.
Bu.
Evet. Bak, bak Ahsen sana gösterdi. Başka? Ahsen ablaya yardımcı ol.
Başka var mı? A var.
Başka?
Evet.
Başka var mı?
Başka arkadaşlar siz görüyor musunuz?
Benim.
Çok kolay, çok basit bir yerde var. İlknur onu göremiyor. Çok basit. Ahsen hatta ışık tutayım arkadaşlar. Şu an onun üzerine ışık yanıyor. Ama İlknur hala bulamadı.
Bulamadım.
İlknur,
Şurada bir yerde var.
dumanların içinde bir kalabalık bir şey var ama o duman.
İ.
Evet. Nasıl bulamıyorsun onu ya? Çok da basit. Hadi şimdi yaz bakalım harfleri.
Buldum İ.
Benim.
Evet arkadaşlar, zor da olsa İlknur buldu ama Ahsen gibi hemen bulamadığı için İlknur'a puanım kaç biliyor musunuz arkadaşlar? İlknur'a hadi seksen verelim.
Anne!
dört aldın İlknur.
Öğretmenim hayır. İtiraz ediyorum.
O zaman yeni bir sınav yapacağız. Bu sefer de sözlü, tamam mı?
Tamam.
Yepbe.
Hadi gelin. Silgimizi aşağıya koyalım. Masamız. İkiniz de tahtaya kalkın. İkiniz de buraya gelin. Masayı şöyle ortadan ikiye bölüyorum. Tamam mı? Al sen bu kalem senin. İlknur sen de yazan başka bir kalem al.
İstediğimi yap.
Hayır, istediğinizi yapmayacaksınız. Ben söyleyeceğim, siz yapacaksınız.
An, aa, istediğimi yap.
Şimdi ben size beş tane figür söyleyeceğim. Siz onları yapacaksınız. Kimin güzel olursa, İlknur güzel yaparsan senin de sınavın yüz olacak. Tamam mı?
Tamam.
E bak.
Hadi. Ahsen senin zaten yüz aldın. İkinci bir yüz alacaksın. Çiçek yap Ahsen. Madem yuvarlak çizdin. Çiçek yap. Bakalım bakalım. Ahsen'le İlknur çiçek yapıyor arkadaşlar. İlknur kocaman bir papatya yaptı. Ahsen de çok güzel bir şey, o aydın var ya, ne çiğdem çekirdeği diyorlar ya, çiğdem çıtlıyoruz ya, onun çekirdeği, şey çiçeği. Ne diyorlar İlknur ona?
Ayçiçeği.
Ayçiçeği, evet. Ahsen de ayçiçeği çizdi. Ahsen'inkine bayıldım. Aynı şekilde İlknur'unki de güzel. İlknur fazla da eklemeler yaptığı için İlknur'un puanını düşürüyorum. Çünkü ben sadece çiçek dedim.
Ama!
Ah, Ahsen de ekleme yapıyor. Ahsen yapma. Yapma, puanını düş. Tamam hadi Ahsen çiz.
Ama hayır, itiraz.
Tamam. İlknur. İlknur itiraz etme.
Ahsen çok güzel güneşin oldu. İkinize de beş veriyorum, tamam mı? beş üzerinden değerlendiriyorum. En yüksek puan beş. Tamam mı? Şimdi silin. Evet, şimdi ikinciyi söylüyorum. Bana bir tane kız çizin. Ama böyle güzel bir kız olsun. Çiz bakalım Ahsen. Ahsen gözlerini çiziyor. İlknur saçını çiziyor. Aa Ahsen, sen de mi saç çizdin? Ahsen çok güzel çizebildin.
Sen istiyorum sana.
İlknur niye sildin?
Benimki olmadı.
Ahsen bacaklarını çizdi ve Ahsen...
Bir dakika.
Önce Ahsen bitirdi ve İlknur hiçbir şey yapamadı. Tahtası boş arkadaşlar.
Hayır, hayır süre yok. Süre yok.
Evet, bakalım bakalım. İlknur böyle bir şey çiziyor. Ahsen de kızın yanına güneş çizdi. Ahsen sana puanım üç. Tamam mı anneciğim? beş, altı, yedi, sekiz puanın oldu, tamam mı? İlknur hadi. İlknur bayağı yavaş çizdi. Tadını çıkarta çıkarta <laughs> çiziyor İlknur arkadaşlar. Evet, İlknur da bunu çizdi arkadaşlar. Hadi İlknur sana da puanım beş. Şimdi silin. Evet bakalım şimdi öğrencilere ne çizdirsem. Ee, ne çizdirsem ne çizdirsem. Hadi şimdi bir ağaç çizin bakalım. Ahsen çok güzel bir ağaç çizdi. Ahsen Lolita gibi oldu.
Hayır.
Anneciğim o ağacı bir tane daha çizersen tam ağaç olacak. Hayır öyle değil. Şundan. Bir tane daha çiz. Al sana ağaç. Ahsen'e çok güzel bir ağacı oldu arkadaşlar. Şöyle çekeyi göstereyim. İlknur, İlknur da bulutlu bir ağaç çizmiş.
Bitti.
Ve ağaca kol mu çizmiş desem, çatal mı desem, dal mı?
Ben.
İlknur sana puanım dört.
Ama.
Ahsen de gülen güneş çizmiş. Ahsen'e de puanım dört.
Yes.
Şimdi de kocaman güneş. Ben demeden Ahsen daha çiziyor arkadaşlar. Bakalım bakalım. Çok mu basit oldu?
Ya da e, şey, silebilir miyim?
<laughs> Sil ama Ahsen bitirdi. Ahsen güneşine gülen yüzü koydu arkadaşlar. Şöyle göstereyim. Ahsen senin güneşine puanım yine dört. İlknur senin güneşin. İlknur senin önceki güneşin daha güzeldi. Gerçekten bu hiç güzel olmadı.
Ben ne istiyor, ne istiyor?
İlknur sana da puanım. Hadi sana da dört vereyim.
Telefon.
Tamam hadi son olarak da telefon çizin.
Anne bu dört oluyor.
Hayır beş oluyor. Son. Ah sen telefon çiziyor arkadaşlar ama ne marka telefon bilemedim. Tuşları çiziyor. Ah sen artık tuşlu telefon kalmadı ki. Bir tane daha anten çizsem olsun.
Bu ne? <laughs> Telefona kulak çizdi.
Kedili.
Kedili telefon. Bir de kuyruğu da var. Ahsen'in çizdiği telefona bayıldım. Herhalde bu telefonun kılıfı değil mi İlknur? Telefonun kendisi değil.
Hayır, telefon.
Telefon mu? Bu da İlknur'un telefonu.
Çok güzel.
İlknur ev mi çizmiş, telefon mu çizmiş?
Telefon bak bu tuşları, bu duvar kağıdı, bu da uygulamaları.
Bir oralara benziyor. Hiç duvar kağıdıyla uygulama yan yana olmuyor ama. Hadi İlknur, sana üç veriyorum, Ahsen'e de dört veriyorum. Ahsen'in kuyruğu çok güzel olduğu için verdim. Hadi şimdi bakalım kim ne kadar almış. İlknur sana kaç puan verdim ben az önce? dört. üç mü? Ahsen'e dört mü verdim?
Beş verdi.
Ahsen'e beş mi verdim? Wow, hayır kız. İlknur'un puanı toplamda yirmi bir.
Şaka.
Ahsen'in puanı toplamda yirmi oldu arkadaşlar. Böylelikle İlknur kazandı. İlknur sana yüz veriyorum. Ahsen'e de seksen veriyorum. Tamam mı?
Bir.
Yuppi, ama Ahsen sınavda yüz aldığı için ikiniz de yüz alıyorsunuz otomatikmen. İlknur derste yatılmaz. Sildin mi Ahsen kendi tarafını? İlknur da arkadaşlar böyle yazmış. İlknur Ahsen T V abone ol.
Yapacak bir şey yok.
Evet arkadaşlar.
Yapacak bir şey yok ama.
Bugünlük okul videomuzun sonuna geldik. İlknur'la Ahsen okulda çok yaramazlık yaptı ama gerçekte sınıfta böyle değiller. Bu oyun olduğu için böyle yaptılar. Hadi İlknur şimdi söyleyin.
Abone olmayı, tintine basmayı ve like atmayı unutmayın.
Ben çete başlayayım.
Sizi seviyoruz. Bay bay.
Bye bye.
Arkadaşlar böyle videoların devamlı gelmesini istiyorsanız lütfen like atın.
Evet.
Videolarımızı beğenin.
Ben takipten hmm, kendim başlayayım.
Evet, beğendikçe biz böyle videolar çekeceğiz.
Unutmayın.
Görüşürüz arkadaşlar.
Görüşürüz arkadaşlar.